Biliyorsunuz mücbir sebep uygulaması bu ayın sonunda sona eriyor. Yani 30 Kasım itibariyle mücbir sebep sona erecek. Biz bunun uzun bir şekilde uzatılmasını, yani 3'er aylık, 2'şer aylık dönemler halinde değil, 3 yıllık süreli uzatılmasını öneriyoruz. Böylelikle esnafımız, iş yapanımız önünü görebilir. Biz hiçbir emeklimizin geleceğinden endişe etmesini istemiyoruz. Hiçbir genç kardeşimizin ben nerede iş bulacağım, benim geleceğim ne olacak, mutlu bir ülkede yaşıyor muyum endişesine kapılmasını istemiyoruz. Biz hiçbir kadının, ev kadınımızın akşam çocuklarının tabaklarına yemek koyup koyamayacağı endişesini taşımasını istemiyoruz. Biz hiçbir esnafımızın gün sonunda siftah yapmadan kapatabilir miyim endişesi taşımasını da istemiyoruz. Biz ihracat yapan iş insanımızın kurlar değişirse ben bu ihracatımdan zarar edebilir miyim ya da bağlantılarımı sürdürebilir miyim endişesini de taşımasını istemiyoruz. Biz sabah hastaneye gidip hastalara hizmet veren doktorun ne tür şiddetle karşı karşıya kalacağım endişesini de taşımasını istemiyoruz. Biz bu ülkede elini taşın altına koyan, alın teri döken, üreten, katkı sağlayan, yaşayan her bir bireyin huzur içerisinde, özgür bir ülkede rahat nefes alarak yaşaması için gereken her ne varsa onu yapmak için yola çıktık.